Hayır ya.
Ağzına tüküreyim.
Baturay.
Yapma. Oha!
Aa!
Oha! Oha!
Oh!
Nasıl, zor mu beyler? Ben yine D
Yo.
Yo.
N F mi olacağım? D N F olmam değil mi?
Ne olursun.
O kadar da zor değil ya.
Beni beni kenara attı. Başlar başlamaz.
Aa!
Aa, yapamadım be.
Ya.
Oğlum first person'a geçmeden a- a- kamera ters dönüyor, yolunu göremiyorsun lan.
Yaptım. Yaptım.
Oğlum
Aynen öyle.
Yaptım.
ya.
Tekte yaptım. Tekte yaptım.
F P S açık değildi, ben o yüzden yapamadım.
<laughs> Ben F P S'de değilken yaptım tekte.
Oğlum F P S'deyken gözükmüyor yol.
Biz Enes'le yan yana şu, beni attın, beni attın.
<laughs> Kanka ne yapmaya çalışıyorsun?
Yan yana yaparız sanmıştım.
Sen beni atma. Aa ben yapmışım.
Ya ben çok iyiyim ya.
Nasıl yaptın lan?
Yaptım.
Oğlum ya bak ben yine D N F olacağım.
Ben tekte yaptım.
<laughs>
<laughs>
Muhammed, söyle lan, Muhammed internete gitsin.
Tam buradan.
Yine yapamadım.
Beddua etme.
Hep aynı yerden düşüyorum ya.
Arkama.
Tamam, bu sefer yapıyorum.
Hani timdik lan Uğur?
Bu sefer yapacağım.
Hani timdik lan?
Ne? Kimiz?
Hani timdik lan biz?
Kimiz?
Niye bana beddua ediyorsun?
Beddua etmedim. Şaka yaptım.
İnternetin gitsin dedim, ayıp.
Şaka yaptım.
Oğlum yine o yapamadım. Allah kahretsin, yapamıyorum.
Otur hadi.
Ne olur bitirmeyin.
Oh.
Lütfen bitirmeyin, videodayım. Yalvarırım.
<laughs>
Yalvarırım bitirmeyin.
<laughs> Baturay için bağış topluyoruz.
Yetenek yetenek bağışlarını açayım. Ya aslında ben yarış yarış dışında iyiyim ya.
Sırayla yapamadın
Otomatikliği alacağız.
Yaptım be. Oh be. Oh be.
Yarış bayağı uzun ama haberin olsun. Ve galiba iki tur. Yani tek turmuştu. Sea. Bu.
Ah be.
<laughs>
Nasıl yoldan çıkmadın oğlum? Bekledim resmen orada. Tuzak kurdum adama ya.
Birincilik çok iyi bir şey ya.
Enes.
<laughs> Ben varillere çarptım.
Enes bir şeyler yap lütfen, durdur onları.
Sana bakacağım diye kaydım ya.
Kanka.
Finish.
Uğur'u takla attırdım.
Senin de performansın
Ben finishteyim.
Sonra geri düzelttim.
düşük.
<laughs>
Ben finishteyim ve bitirdim.
Enes senin de performansın düşük bu aralar.
Kanka yapamadım.
Eskiden daha iyi yapıyordun. Ben yine havada bir şey gösteriyor bana. Ha, şuradan uçacağız galiba.
Ben bitirdim beyler. Hiç bitiremiyorum.
Uğur'un amına koydum.
Ya Allah.
Oha! Nereye attı ya?
Uğur'un amına koydum, Baturay gel.
Oha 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 oha. Dur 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 dur. Araba düzel, araba düzel. Of ne indim be.
Bu uçan kim oralarda?
Ben uçtum.
Baturay.
Daha yeni geliyorum ben.
Sen hala bitiremedin mi?
Yok hayır.
Ne?
Ya abi finish'in önünde mi yamuk?
Oğlum niye bitirdin Enes? Oğlum niye bitirdin?
Ah, Baturay bitiremeyecek.
Hayatta bitiremem ya.
Baturay bitiremeyecek.
Yine D N F. Yine D N F. Oğlum size bekleyin diye yalvardım lan.
Baturay bekle.
<laughs>
Şey, Baturay diyorum. Evet.
Hainsiniz siz.
Ne oldu kanka?
Hain Kostok.
D N F yine. Niye bitirdin oğlum?
<laughs>
Aslında yetişirsin, yetişirsin lan, iki tane checkpoint var.
Aa.
Allah için bas Zentorno ne olur. Vallahi şurada.
Bir tane kaldı.
Karşında.
Oğlum ya.
<laughs>
Ya tam karşımda duruyordu ya.
Kanka üzülme ya.
Lan sus ya.
Enes iki saniye daha bekleseydi iki saniye daha bitirirdi.
Evet aynen iki saniye bekleyecektin lan. Harbi iki saniye bak.
Arkamda Uğur vardı.
Ne Uğur senden on saniye sonra bitirdi be. Yemin ediyorum iki saniyeye ihtiyacım vardı. Önümdeydi lan checkpoint.
<laughs>
Üzgünüm canım.
Dislike amına. Bok gibi harita. Görürsün lan sen.
Gibiydi. Efendim?
Karbonizare aldım ben.
İyi misin?
Hı hı.
O Enes de benden gördü bu arabaya bakın.
Ben söyledim bu arabanın içinde yatan canavarı ona.
Ben düşürmedim ki çatalı.
Tamam. Allah kahretsin.
Oha! Adam erken başlıyor ya.
Oha!
Boost alamadım ben. Adam resmen önden başladı yani.
Ben boost alamadım ama adam önden başladı lan.
Evet.
Hepsi plan beyler.
Yapma. Hah, tamam.
Oha ya.
Arkamdaki U- U- Uğur iyi yanlıyordu
Benim araba mal oldu ya.
Enes Enes bir de ağaca çarptı.
en son baktığımda.
<laughs> Hadi çarptım ben.
İnşallah D N F olursun lan.
Pro Enes. Kesinlikle Baturay D N F olacak. Yani.
Sus lan.
Baturay'dan beklenen hareketler bunlar.
Fatura ikinci arkanda, hemen arkanda.
Sus lan. Yoldan da çıkarttım onu.
Allah! Aa!
Öyle çok konuşursan öyle olur lan.
Helal kanka. <laughs>
Cezasını verdim. <laughs> Oh be.
Aa, sen takımdın.
Abi! Abi!
Unuttum vallahi unuttum.
Uğur!
Birinci olmak ne kadar güzel bir şey ya.
Unuttuktan sonra aklıma geldi. <laughs>
Uğur sen istedin, sen istedin abi.
Sonunda adam akıllı araba yarışı ya.
Baturay, Baturay, Enes üçümüz takım olalım bence.
Oha.
Olur mu?
Adaletsiz.
Sonunda adam akıllı bir yarış ya. Benim takımımda değil, ben birinciyim.
Bunlar kaza yaptı, ben yetiştim.
Al lan.
Ben D N F olmayacağım.
Şerefsiz.
Ben de yetiştim.
Uğur beni takla getirdi.
Ağzına sıçayım.
Güya takımız ya.
Çok kötü bir kaza yaptım.
Unuttum dedim, unuttum.
Çok kötü kaza yaptım.
İnsan takım arkadaşını unutur mu?
Ama sen
Bak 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 bak.
bu sefer sen kaç.
Hareketlere bak.
Muhammed'i burada yoldan çıkarmıştım.
Hareketlere bak.
Yoldan çıkarmıştım.
Anılarımın gerçek şey yapıyorsun.
Tövbe tövbe.
Anılarımın tekrar hatırlatıyorsun.
Çok heyecanlıyım
Baturay
İkincilik benim
beyler.
kaza yap.
olmalı.
Beyler çok heyecanlıyım, yapmayın ne olur.
<laughs> D N F benim olmalı.
Baturay kaza yap.
Sen D N F olursun zaten.
İlk defa birinci olacağım bu playlistte. Daha önce yetmiş kere birinci olmuşluğum var. Çok nadir bir şey yani.
<laughs>
kırk yılda bir göz.
Baturay kaza yap.
Oh, yapıyorum. Vallahi bitiriyorum. Birinci.
Kaza yap.
Şöyle bir de kaydıra kaydıra.
Abi takla attım ya.
Oh yeah.
Muhammed. <laughs> Muhammed.
Sus lan Uğur.
Kanka bitiriyorum inşallah D N F olur
Güya takımız.
Amıklovları.
da.
Amıklovları.
Uğur, Uğur, Uğur gibi bir takım yok ya.
Baturay, Enes gel buraya.
Bitirdim.
Ya.
Amıklovları.
Saniyelik farkla.
Eyvah.
Şimdi hareket hepinize gelsin.
Eyvah.
Ne var lan harekette? Al işte.
Bunu görmek nadir oluyor beyler, iyi bakın. Fotoğrafını ben de videosunu çekiyorum.
<laughs>
Oğlum bu ne lan böyle?
Bence de bu ne lan?
Bu ne lan?
Oha!
Abi.
Oha!
<laughs>
Baturay sıçtın.
Beyler keşke non contact yapsa. Yapma!
Oo!
Oh! Oh!
<laughs>
Yaşıyorum. Yapma yapma!
Nerede kaç?
Yapma ne olur yapma. Uğur yapma, Uğur yapma Uğur! Uğur senin amına koyayım Uğur ya.
Muhammed ne yaptın abi, neden?
Aa!
Gidiyor adam, gidiyor.
Hep Uğur göt ya.
Abi şimdi biz aa hayır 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 hayır. Tamam düşmedim.
İnşallah düşersin.
Vicdan yaptım ya şimdi keşke gitmeseydim.
Abi ya yapma piç.
<laughs>
<laughs> Gidiyorum ben de.
Abi.
Neyse arkadan
What the fuck?
İnsan checkpoint koyar.
arkadan sakin sakin yapayım ben, yapacak bir şey yok.
Baturay'ın amına koydum.
İyi, önden gelen kimse. <laughs>
Hayır, hayır, ha, oh, oh.
Ne yaptık?
Hayır, hayır.
Muhammed'e attım.
Sakin sakin bitirmem gerekiyor.
Enes, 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 Enes,
Evet.
Oo, Muhammed üç dört sonuncu oldu.
Enes, Enes. Var ya sen var ya Enes.
Helal olsun.
Hayda. <laughs> Baturay soldan.
Alın bakalım. Yapma.
Baturay soldan.
Yapma.
Ben gelmeden
Abi.
Soldan soldan. Dur.
düştüm amına.
Hayır. Hayır.
Sen de Baturay. <laughs> Hayır Uğur, Uğur, Uğur.
Soldan dur soldan.
İki geçebiliriz, geçebiliriz,
Sağdan geç sağdan geç.
Hayır hayır, ne olur düşür, ne olur düşür.
geçebiliriz.
Birinci oluyor, yapma ne olur. Muhammed kendini feda et, ben sonuncuyum zaten.
Bitirmem lazım, ben <laughs> istemiyorum. Enes, Enes anlaşabiliriz Enes.
Hayır.
Aaaa!
Selamünaleyküm kardeş.
Baturay sağdan geç bro. Sağdan geç abi. Bak yol veriyorum.
Sağdan mı geçeyim?
Ciddiyim, yol soldan geç.
Tamam.
Enes lütfen bitireyim Enes.
Sen yaram.
Hayır.
Enes lütfen.
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır lütfen.
Enes lütfen. Enes, Enes, Enes.
Muhammed'e attım.
Düşeceksin.
<laughs>
Enes.
Başka şansın yok.
Enes.
Ayıpsın ya. Çok ayıp.
Enes.
Uğur'u düşürdün mü kanka?
Düşürmeye çalışıyorum şu anda. Oyunun başındaki intikamı alıyorum.
Çalışıyor.
Niye Enes?
<laughs> Enes vur. Vur.
Baturay hadi ikimiz.
Vur kanka vur.
Hadi Baturay. Baturay.
Köşesinden vur.
Hadi. Yine ben düştüm. Ne olur düşür onu, ne olur düşür.
<laughs> Evet dur ne olur dur. Dur Muhammed, Muhammed.
Ne olur düşür onu.
Sus lan. Sus lan.
Ben geri gidiyorum.
Ben geri geliyorum.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Karnım ağrı girdi.
Ben geliyorum.
Uğur.
Ya Allah belanı versin.
Düş, düştü mü Uğur? Oh be. Muhammed en son arkada biz ikimiz kaldık.
Lütfen kim geliyorsa ilk Uğur lütfen izin ver bitirmeme Uğur. Uğur lütfen.
Bize az önce...
Ben kimseye izin vermeyeceğim amına koyayım.
Uğur ben de... Aaaa! Lütfen tek isteğim ilk checkpoint almak.
Mer Muhammed hadi aşağı atabiliriz bunları ikimiz. Oha, ilk, ilk defa bu kadar ileri geldim.
Hayır Uğur lütfen. Uğur!
İkisi de aşağı düştü.
Allah belanı.
Allah kahretsin. Enes takım mıyız?
Uğur niye? Uğur beraber yan yana gidelim diyorum. Sen niye bunu yapıyorsun?
Ben şimdi en aşağıdan geleceğim Enes. Amına koydum senin.
Ben de geliyorum lan. Hadi Baturay ikimiz takım olalım Baturay.
Amına koydum senin Enes. Harbi takımız bak.
Ta takımız biz. Aşağıdan gelen takımız.
Yemin ediyorum iki gün video çekerim, siksen geçirtmem sizi buradan.
Uğur dur, Uğur, Uğur dur sakın Uğur dur.
Evet.
Uğur dur. Dur geri geri gideceğim ben.
Tamam dur. Tamam dur. Tamam.
Tam dur geri geri gideceğim.
Tamam.
Ha gidersin gidersin. Gidersin gidersin. Gidersin.
Oh be amına koy.
Ya ya.
Ki bu da kendi uçtu. <laughs> Tamam çok güzel, bu oyun çok güzel.
Abi, abi mükemmelim ya.
Helal olsun Muhammed.
Enes git onu, Enes git onu.
Hadi başaracağız.
Abi çok iyiyim ya.
Ellerim terledi amına koyayım.
<laughs> Hayır ya.
Anam.
Görüşürüz.
Aşağı düştü.
Neyse.
Hayır ya.
Ağzına tüküreyim.
Baturay.
Yapma. Oh!
Aa.
Oha! Oha!
Oh.
Amına korum senin.
Drifting yaptı adam.
Yaptım. Vallahi yaptım.
Ya adam yaptımdan uçtu ya.
Yemin ediyorum yaptım. Oğlum müthişti lan. Osiris'i can, gönüme getirin, gerçek hayatta yalarım amına koyayım şu anda.
Gel Uğur, gel Uğur, gel Uğur.
Adam parkura takıldı resmen.
Gel. Ana.
Art Oğlum yaşıyorum lan hala.
<laughs> Abi, abi Zentorno iki Zentorno almışım. Üstünden gidiyor herkes.
Oğlum birinciyim lan.
Baturay, ha Enes. Hı. Hadi. Hadi.
<laughs> Amına koyayım senin Uğur.
Hadi.
<laughs> Uğur ya Uğur.
Ay.
Ya ben
Nereden lan?
Ben de düştüm ya.
çıkıyorum.
Abi buradan rampadan kafanızı uçacağım ben size. Aha.
Kim geliyor şu anda?
Aha. Aha. Dur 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 dur.
Muhammed ciddiyim.
Oğlum be.
Sonra lan.
Enes istemeden iyi bir şey yapıyordun biliyor musun?
<laughs>
Hayır. Hayır. Hayır.
Muhammed görüşürüz.
Bu yaptı.
Yaptım beyler. Görüşürüz.
Aha aha aha.
Ne haber?
Bu yaptı ya.
Aha.
Hepsi düştü.
Muhammed dur. Bak vallahi git, git, git yapmayacağım.
Ah be. Oğlum ben yapacağım lan bunu.
Anlat.
Sen kimsin oğlum Enes?
Ben bunu yapacağım amına koyayım.
Sen bana izin vermedin.
Bak şimdi bak bak.
Ben kimsenin geçmesine izin vermem lan buradan.
Uğur'a izin verme. Uğur'a Uğur'a.
Ben yaptım.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Finish nerede lan? Oğlum finish yok.
Oğlum ya ikinciyim ben.
Bizim bir daha gelmen gerekiyor Uğur.
Abi finish yok. Yok, aşağı atlamam gerekiyordu. Bakayım.
Beyler çıkmama izin verirseniz ben de size izin.
Oğlum olmuyor ya.
Oo, gördüm finish'i. Beyler görüşürüz. G G.
Baturay o taktiği aldım. <laughs>
Sus lan. Amık lovu.
Abi harita efsaneymiş be.
Oğlum çok zor lan.
Kimde o uçuyor?
Bekle öyle yapacağım.
Yok olmuyor ya. Ben normal yoldan gideceğim amına koyayım.
Bak Muhammed düşüyor mu?
Yaptım! Yaptım!
Şükürler olsun.
Muhammed sana dokunmadım.
Uğur bitirme dur.
En, en baştaki dostluğumuz adına.
Bitirdim ben.
Muhammed inşallah aşağı gelirken bana dokunmazsın sen de.
Muhammed <laughs> kaydı.
Aaaa!
Yaptın mı Enes?
Ben yapacağım. Dur son deneyiş.
Sen onu denerken ben ikinci oldum.
Enes nerede? Enes neredesin? Bakacağım. Dur.
E, Enes'i yanlış taktikle yönlendirdim. Ve şu anda ben ikinciyim.
Bekle dur götünü sikeceğim.
Abi.
<laughs>
Ee, Baturay uç, hızlı kes, hızlı kesme.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Temiz.
Gittim oraya çarptım.
Aşağıdaki yola düşersen problem yok.
Şuraya mı? Ama düşemem.
Yok tamam. Öbürü değil, öbürü.
Araba çok dönüyor. Tamam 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 tamam.
E, yandakinden girersin zaten.
Oldu mu?
Aa.
Dur orada. İleride.
Oo, Ene, Enes'i
Enes var ya sırf senin yüzünden benim
Senin
Enes'i
geçmeme izin ver.
yüzünden.
Enes'i çakallığımla kandırmaya çalıştım.
Sen benim geçmeme izin vermedin.
<laughs> Otur dur bitirme. Amcık ya.
Bok beklerim lan seni. Bok beklerim. Göt. Ne savaştık ama yukarıda be. En zevkli harita buydu amına koyayım.
Baturay, Enes daha.